Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Papara'dan İninal'a para gönderme, para transfer işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda siz değerli takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Papara uygulamasındaki banka hesabı ekleme kısmına ininal hesabınıza ait IBAN bilgisini girmeniz gerekiyor. IBAN girdikten sonra para yollayabilirsiniz. Yani aslında biliyorsunuz Papara'ya artık IBAN özelliği de geldi. Eğer IBAN özelliği Papara uygulamanızın da IBAN özelliği varsa IBAN'a transferi gerçekleştirebilirsiniz. Onun dışında çünkü direkt olarak İninal'a bir para transferi Papara'dan olmuyor. IBAN işlemi varsa, yani IBAN işlemi yapabiliyorsanız, IBAN'la para transferi yapabiliyorsanız siz de bu imkandan faydalanabilirsiniz. Yani normal ininal hesabınızın IBAN'ı ile Papara hesabınızın IBAN'ı birbirine para transferi gerçekleşebilir ve bu da uygulama üstündeki para transfer adımından yapılabilir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.